I think we can all agree cycling produces no carbon emissions. And it's good for you.
Dışarıdaki bahçede taşlar var. Taşın altında ne var?
Solucan. Toprak. Toprak.
Evet, bunlar işi bitirmişler. Solucanlar var, karıncalar var, örümcekler var, böcekler var. Süt içtiniz mi?
Evet.
Süt nereden geliyor? İnek ne yiyor? Ot. Kışın olursa da saman yiyor. Ama baharda olduğu zaman ne yiyor? Şimdi geliyor soru. Ot nerede?
Yerde.
Yerde ne var?
Solucan. Böcek. Solucan.
Baştan alalım. Acelemiz yok. Süt içtiniz mi? Süt nereden geliyor? İnek ne yiyor? Ot. Ot nerede? Yerde ne var? Ne? Biraz sonra da başka bir şey olacak. İyi dinleyin, kulaklarınızı kapatın. Bunlar ne?
Yem değil o. Tavuk.
Tohum. Aferin. Tohumun üstüne ne yaptı?
Toprak.
Aferin. Gömdü. Bak ne yapıyor?
Ev yapıyor.
Evini yapıyor. Başka?
İneğe veriyor.
İneğine yem veriyor. Başka?
Yemek yapıyor.
Hanımı da ne yapıyor?
Yemek.
Yemek yapıyor. Bunlar mutlu mu?
Evet.
Toprağın altındaki bitkinin nesi?
O. Kökü.
Kökü. Dur.
Toprak.
Bunlar ne?
Kök.
Bu ne? Bitkinin ot, otun kökü diyelim. Bu kökler neyi tuttu?
Toprak.
Toprağı tuttu. Burası da gövde. Toprağın altındakine kök, toprağın üzerindekine de gövde diyoruz.
Ot.
Gövde ama adı ot. Bu otun gövdesi, bu otun...
Kökü.
Aferin, bir daha. Bu otun gövdesi, burası otun kökü.
Kökü.
O zaman bütün bitkilerin kökleri var mı?
Evet.
Güneş.
Yine
Dur.
Vakit ne? Gündüz mü gece mi? Nereden anladınız?
Çünkü karanlık oldu.
Güneş çıkınca
O sabah
sabah, gündüz, gün. Dur. Kökler sürekli büyür mü toprağın altında? Peki gövde de büyür mü? Toprağın üstünde büyür mü? Toprağın üzerindeki bitki de büyür mü?
Yok. Evet. Evet.
Yoksa yok. Ağaçlar büyüyor mu? Ağaçları büyüten ne? Başka?
Güneş.
Güneş.
Güneş. Toprak.
Toprak. Demek ağaçlar suyla, topraklar suyla büyüyecekler. Aferin be. Bunlar işi bitirmişler. Sınıf geçti bunlar.
Toprak gitti.
Buradan niye toprak gitmedi de buradan toprak gitti?
Çünkü orada bitkiler yok.
Evet, burada bitkiler yok. Hani kökler toprağı tutuyor diye. İşte tuttu. İşte erozyonu engelledi. Neyi engelledi? Erozyon, erozyonu. Erozyon. Erozyon. Biraz söylemesi.
Rengini söyleyin.
Rengini söyleyin. Evet. İşte biz tema olarak diyoruz ki bu topraklar böyle akmasın, topraklar gitmesin, her tarafta bitkiler olsun, ağaçlar olsun, otlar olsun, ineklerin de karnı doysun, toprak da gitmesin. İşte biz bunun için uğraşıyoruz. Bunun için geldik buraya. Tamam mı?
Neler gördüm görmedim. Şu kocaman dünyada böylesini görmedim. Estarayım, estarayım, sağdan soldan estarayım. Hani sahiller? Estarayım, estarayım, sağdan soldan estarayım. Hadi şimdi.
Bilmiyor musun? Söyler aslında.
Şimdi kendinizi alkışlayın.
Yürü yavrum, yürü. Siz oynayamıyorsunuz. Hadi oğlanlar, hadi! Oğlanlar siz işi kuvvetli, siz oturun şimdi, kızlar oynayacak. Şimdi sıra kızlarda. Böyle oynayacaksınız, gördünüz mü?
Engin hocam tam hükümet işi oldu bu.
Tamam mı? Tamam mı? Söz mü? Oturun bakayım oğlanlar. Şimdi sıra kızlarda.
Hadi kızlar, hadi utandırmayın bizi. Utancı.
Oğlanlar bu tarafa dönün, bu tarafa bana bakmayın.
Hadi kızlar ortaya. Hadi. Hadi kızlar.
Geç ortaya. Geç ortaya.
Hadi Aysel. Ama.
He.
Vergin o
Hadi.
bana gül açıver.
Kızlar gevşek, gevşek. Yürü. O bile bekliyor. Kızlar, antrenmansız buldum sizi bugün. Formunda değilsiniz. Böyle duruyorsunuz.
Bunlar tam başa gelmiş genç kız adayı hocam.
Evet. Ha.
Aynen.